Herkese selamlar. GTA 3 oyununa hoş geldiniz. Ben Zeynep. Karşınızda da yüzü asık bir Claude var. Niye bu kadar yüzü asık bilmiyorum. Şöyle biraz yaklaşalım. <laughs> Yüzü asık çünkü birazdan meslek görevi yapacağız. O yüzden yüzü asıktır.
Gentlemen, that one.
Geçen bölüm ambulans görevine başlamıştım videonun başındayken fakat devamını getirememiştim. Ve son bölüm taksicilik meslek görevini bitirmiştik. Yalnız şurada bir 178.715 rakamı görünüyor. O geçen bölümle bu bölüm arasında biraz acık arttı. Ben bir ambulans görevini tekrar denedim. Ne oluyor ya? Vallahi uçak geçiyor zannediyorum. Ambulans görevini bir kere daha denedim ama yapamamışım. Zaten kaydetmemiş. Ve şey düşünsenize, ben eğer meslek görevini geçseydim, ambulansı başarıyla yapmış olsaydım göremeyecektik, geçmiş olsun diyecektik, kaydetmemişim diyecektim. İyi ki yapamamışım diyorum. İlk defa ambulans görevini yapamadığıma çok sevindim. Bu arada belli bir sayıda hasta kurtarınca şu ilaç şeyi geliyor buraya. Yalnız şeyle çok güzel ya, ışıklandırmaları falan. Hoşuma gitti. Polislik görevini de yaparsak zırh mırh mı gelecek, ne olacak bilemiyorum. Neyse. Şimdi hakikaten ambulans artık kangren oldu bende. Hanginizi çalayım? Müsaadenle. Sağ olasın. Taksiyi bana gönüllü veren vatandaşlara bayılıyorum. Bu ambulans göreviyle ilgili bir iki video seyrettim. Bazı tavsiyeler almaya çalıştım internetten. Aa, yok, zor. Herkesin hemfikir olduğu bir konu. Bu görev çok zor. Hatta oyunun ne kadar başında yapılırsa o kadar iyi oluyormuş. Sonra çeteler saldırmaya başlıyormuş. Bunu da öğrendim. Ben zaten oyunu başına yapmak niyetindeydim. Çete saldıranı bilemiyorum. Çünkü bu meslek görevlerini oyunun başına yaparsak bunların sağladığı avantajlardan da erkenden yararlanmış oluruz. Şimdi bu lanet göreve başlayalım ya. Aa, bir de şey bitiyor aldım. Şöyle bitiyor.
I so need a facial.
Sireni gerçekten ihtiyaç duyduğunuzda çalıştırın diye. Böylece arabaların o belirsiz yaptıkları hareketlerden kaçınmış olurmuşuz. Anlatamadım derdim ama birazdan anlatacağım.
What are you doing, giving birth?
Bir dakika.
You carpet muncher.
Sireni neden çalıştırmamalıyız? Çünkü arabalar daha belirsiz hareket edebiliyormuş. Daha öngörülemez hareketler yapabiliyormuş. Bunun önüne geçmek için gerçekten ihtiyaç duydu. Ya ben elim sürekli kornada gezemem ama.
You bad!
Ha. Yayalara çarpmamak. Arabalara, yayalara, hiçbir şeye çarpmamak burada çok önemli.
Yavaş ve dikkatli olunduğu sürece bu görev yapılabilirmiş. Mesela böyle şeyler yapmayın. Daha dikkatli olacağım.
Whoa, easy on the gas.
Ama biraz acele ediyorum ya. Yani gerçekten acele ediyorum. El freni oyunda yani şeyde bol bol kullanılmalı el freni. Dönüşler el freniyle yapılmalı aslında. Bak, bak hiç çarpmadım.
Learn to drive.
Ya bilmem bir şeysiz deneyeceğim. Sirenler olmadan bir deneyeceğim. Bakalım olacak mı?
Money, no problem.
Veya ne kadar başarılı olacağım bilemiyorum.
Not today.
Ama benim 3-5 kolum olsa rahat oynayacağım ama benim 2 kolum var. Hani bir kol şeyde klavyede, bir kol mouse'da, diğer kolla da ben el freni nasıl çekeyim? Yani yapamam, beni aşar bu.
You drive like a pussy.
Eyvah eyvah. Çabuk.
Show another respect, man.
My mother's my. You can sail the seven seas.
Damn. Oh.
You want to kill me?
Abi işte yerlere çarpmamak lazım. Bir de yıldız yükseltiyor tabii onlar.
Where's my damn tool? Hey, my God!
Valla pek umutlu değilim bu şeyden ama hadi hayırlısı.
That's one cheap car.
Haritadan lokasyonları belirleyip ona göre kendinize bir güzergah çizin diye bir tavsiye de vardı. Zaten bu yaptığım bir şey benim. Ama eğer siz bunu bilmiyorsanız, haritayı nasıl kullanacağınızdan emin değilseniz, haritayı açtığınızda üçer üçer grup şeklinde belirlerseniz yaralıları, ona göre planlı programları almış olursunuz. Zamandan tasarruf.
I got your number.
Real pretty. I gotta get my veins Ma che piccole di pupa! Che ci vogliamo ammazzare qua?
Ben ne binsene.
Hey, no problem, right?
Zaten kapı yok. Ambulansın bir kapısı uçtu gitti.
Move it!
Bir de binecek yer arıyor beyefendi. Ya da hanımefendi kimsen aman ay çarpma.
You Vito's still inside?
Ay ben karşıya nasıl geçerim? Ha şuradan tamam.
Why you so stupid?
Stupid!
Çok pardon. Abi çok pardon bir saniye.
Bang, yo, bang.
I'm gonna get
Get out my face!
You get off me.
you damn pussy.
Tamam artık ver elini hastane. Hayır bak. Hayır.
Right away, yo.
Hayır işte bunu iste. Bunlar olmaması gereken şeyler. Ben siren açıyorum ya. Bakalım ne olacak.
İyi, araçlar yol veriyor aslında.
You run your wrong time.
He said no problem.
Çok da öngörülemez değiller. Sadece bazen keşke yol vermeselerdi daha iyi giderdim dediğiniz anlar olabiliyor.
Mama.
Oo, 4. seviyeye geldik. Evet, seviye 5. Bundan sonra işler karışmaya başlayacak yavaştan. Tamam, seviye 6. Evet, biraz zorlandım ama 7. seviyeye geldik. Şimdi ne yapacağız? Ve seviye 8. Seviye 8. Ben 11'e kadar geldim yani. 11, seviye 11 ya. Neredeyse dedim geçen bölüm bitiriyordum ama iyi ki bitirmemişim. Oyunu çekmiyormuşum meğerse ama 11. seviyeyi gördüm. Zaten 12'yi bitirince görevde tamamlanıyordu. Şimdi nasıl bir rotayız? Nasıl bir rotadır ya arkadaşım ya? Ay burası köprüsüne <laughs> çıkmıyor ki. Tamam, şuradan kısa yol buldum galiba. İşte kısa yollar hayat kurtarır. Dümdüz hastane şimdi, değil mi? Yani umarım öyle değil. Tabii ki değil. Bu kadar az kalmışken diyeceğim. Kaçıncı seviye olduk? 9. seviye. Abiciğim özellikle mi yapıyorsunuz ya? Bir çekilin. Yemin ediyorum siren çalıştırmasam daha kolay olacaktı. Yani görüyorsunuz şeyde haklılar. Siren konusunda aslında haklılar. Fakat ben nedense siren çalıştırıyorum böyle. Çünkü öbür türlü bana daha çok çarpıyorlar gibi geliyor. Hastalar umarım düşerek ölmezler <laughs> diye götürüyorum hastaneye. Ay burası değil. Burası değil. Burası değil. Burası karakol. Henüz orayla işimiz yok bizim. Koş koş. Dayak yiyeceksin.
No
Vur, kim vurdu ya? Ya arkadaşım ya. Allah Allah. Abi göremiyorum ya. Şuradan giremiyorum. Ayıptır ama. Çok ayıp ama hem de. Eyvah. 15 saniye yapamadık yine ya. Yine yapamadım ya. Saniye de vermiyor bize.
Take two and a party.
Abi çok kötü. Son çarpmalarımdan dolayı gitti herhalde ya. Görüyorsunuz oyun işte böyle.
What's a cat punk?
You got a license?
İmkansız bir görev yapmışlar. İmkansız şey çok diyorlar. Hani görevler kolay ama şu ambulans görevi imkansız, zor bir görev gibi. Yapacağım ama ya.
Hell am I?
Ben yapacağım bunu. Senin yorulmandan da sıkıldım Claude ya.
Where's my damn tool?
Aa, bir polis eksikti ya. Bir polis eksikti. Ay, sirenden de kafam şişti. Ya şurada 45 saniyene mesela bir dakika, 1,5 dakika verse sürekli üstüne ekleyebilsek dakikaları. Aa, vurmalardan da gidiyor galiba. Abi şu direkle buraya özellikle koymadılarsa ben bir şey bilmiyorum. Ambulans göreviyle ilgili en sevdiğim şey ne biliyor musunuz? Bence tahmin edersiniz. Tabii ki bitmiş olması. Bit ya artık bit. Şuna bak, baştan başlıyorum. Kaçıncı baştan başlayışım ama. Eğer çarpmasaydım evet göreve belki şu anda 12. seviye yapıyor olurdum.
Jesus!
Asshole.
Ama yuh ya. Abi bana 27 saniye veriyorlar. 20 saniyesini zaten şu araçların arasından geçmek için kullanıyorum. O yüzden adaletsiz bir süre verilmiş burada.
How much you pay? How much you pay? No, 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 that's too little.
Yani bütün polislere rağmen ambulans görevini yapmaya çalışıyorum.
It's no problem.
Oh. Yani bıcık diye eziliyorlar ya. Çok hoş değil.
All fresh. Take two and...
Abi iki yıldız şey üç yıldız olmayalım da pardon iki yıldız olmayalım da yani.
Okay, we make deal. Call the YMCA.
Where's my damn
Ya abicim ya hasta alıyorum ya hasta alıyorum ya.
Yeah, man.
Hanginiz
Sit down, asshole! Paul!
Check out the Zeppelin.
Never known that.
Ya bir tutuklanmadığım kalmıştı. Ne lanet bir görev bu. Olmuyor. İn çık in çık abi. Şey bile yani görev alma bile farklı boyunda. Hiç sevmedim ya. Ha ver ver gönder hastayı. Ebesinin nikahında verdi.
Never known that.
Any
Damn foreigner.
Yep, I've been drinking again. Hey!
You're mine.
Abi işte bu ya. Uğraştım. Değdi ya ama. Vallahi değdi. Daha seviye 12'den sonrası yapamıyoruz galiba. Otomatik bitiyor. Ya çok sevindim, çok sevinçliyim, çok mutluyum demek isterdim ama çok yorgunum.
Aslında bitirebileceğimi hiç düşünmüyordum. Şu anda gece yarısı yani. Bitirip sabah mı yapsam? Saat 1 olmuş mesela. Ama bitirdik ya. Vallahi bitirdik. Ben hemen gidip kaydediyorum. Hatta şöyle yapıyorum. Bu ambulansı tam olarak burada bırakıyorum ve ben kayıt yerine koşarak gideceğim. Bakalım. O neydi ya? Claude 2 metre koşup yoruluyordu ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bakın.
Don't talk to me, okay?
You damn pussy.
Bütün çabam bunun içindi ya.
Never forget the familia.
Artık her yere koşarak gideriz biz. Ya bunu kaydetmezsem ölürüm ben. Ya bunu kaydetmedim mi ve oyunun bir yerde çöktüğünü, bir şey oldu, ne bileyim elektrikten gitti. Ya aklıma bir sürü bir şey geliyor ya. Yani bunlardan birinin bile gerçekleştiğini düşünün. Bütün gelişmeler gitti yani. Şu anda kaydettim. İçim rahat. Abi harika ya. Bir meslek görevini daha birlikte bitirdik. İtfaiyecilik ve polisçilik oynayabiliriz belki bir sonraki bölümlerde. İtfaiye yaparsak aslında neydi? Alev silahı geliyormuş aslında. Yani onu da yapabiliriz. Ve hiçbirisi ambulans görevi kadar zor değildir. Çünkü en zor görevin, yani bütün GTA şeyleri boyunca en zor görevin ambulans görevi olduğunu söylemişlerdi internette. Ben de buna güvenerek belki bir sonraki bölüm itfaiye görevinde, meslek görevinde yapabilirim. Belki diyorum, bilemiyorum.
You want a good time?
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yakında görüşeceğiz sizinle. Kendinize çok cici bakın. Şimdilik hoşça kalın.
He's a nice guy.
What are you doing, giving birth?
God, you smell.